Bir de bizde antikor ve PCR testleri var. Şimdi ekipler kapı kapı dolaşıyorlar. Bu testleri yapıyorlar. Sonuçlar ne zaman çıkıyor? Sonuçlar en geç 2 gün içinde çıkıyor. Amaçsa Türkiye'nin koronavirüs bağışıklılık haritasını belirleyebilmek.
Tamam. Tamam, ağızdan nefes almaya devam et. Hiç kafanı çekme, olur mu? Tamam, bitti. Geçmiş olsun.
Şu anda ağız ve burundan örnek alındı. Yani PCR için, testi için örnek alındı.
Ağız ve burundan sıvı, koldan kan alındı. Koronavirüs testi için laboratuvara gönderildi. Amaç Türkiye'nin koronavirüs bağışıklık haritasını çıkarmak.
Türkiye koronavirüsle mücadele konusunda bütün dünyaya aldığı tedbirlerle birlikte örnek olmuş durumda, olmaya da devam ediyor. Ve elbette bu aşamada PCR ve antikor testleri son derece önemli. Bahçelievler İlçe Sağlık Müdürlüğü ekipleri işte gördüğünüz gibi özel kıyafetleriyle birlikte, tıbbi malzemeleriyle birlikte kapı kapı dolaşıyorlar.
Biliyorsunuz bakanlığımızın yeni bir uygulaması var. Türkiye Araştırma Kurumu'nun yaptığı bir şey. Evlere gelip kişilerden kan ve numune örneği alıyoruz. Siz daha önce koronavirüsle karşılaşmış mısınız ya da şu anda aktif olarak geçiriyor musunuz? Bunu görüyoruz. Türkiye'nin bağışıklık haritasını çıkarıyoruz.
Sağlık Bakanlığı'nın talimatıyla sağlık ekipleri kapı kapı dolaşıyor, PCR ve antikor testi yapıyor. Bahçelievler İlçe Sağlık Merkezi ekipleri de görev başındaydı.
Son 14 günde ateş, öksürük, nefes darlığı, bulantı, kusma, eklem ağrısı, kas ağrısı bunlardan herhangi biri oldu mu?
Belediye ben alerjik astım hastasıyım. Alerjik astım hastasıyım. Ta 11-12 yaşından beri.
Doğrudur.
74 senesinde İstanbul'a ayak bastım. Odur budur ilaç kullanıyorum doktor.
Testler birkaç dakika içinde tamamlandı.
Tamam, ağızdan nefes almaya devam et. Hiç kafanı çekme, olur mu? Tamam, bitti. Geçmiş olsun.
Şu anda ağız ve burundan örnek alındı. Yani PCR için, testi için örnek alındı.
Laboratuvar incelemelerinin ardından en geç 2 gün içinde sonuçlar ortaya çıkacak. Böylece semt semt koronavirüs riski analizi ölçülmüş olacak. Virüsün seyri anlık olarak takip edilecek ve gerekirse yeni önlemler alınacak.
Bundan sonra ne olacak?
Bundan sonrasında dediğimiz gibi kişi 2-3 gün içerisinde telefonunda e-nabız uygulamasına girerek sonuçlarını görebilir. Bu araştırmalar da dediğimiz gibi Türkiye'nin bağışıklık haritasını çıkarmak için yapılan bir uygulama, bir araştırma. Veriler işlenecek. Mahalle mahalle, sokak sokak rastgele seçilen dairelerden alınan örneklerden kaç tanesi daha önce karşılaşmış, kaç tanesi karşılaşmamış, bağışıklık almış, bunları görmek amaçlı yapılan bir uygulama.
Bu arada uzmanlar vatandaşlarımızı uyarıyor. Beyaz tulumuyla kapıya gelen herkese test ve iğne yaptırmayın diyor.
Doktor kimlik kartlarımız var bakanlık tarafından verilen ve yine bizim kullandığımız araçların plakası şu an sistemde kayıtlı. Yani istediklerinden 155'ten geldiğimiz araçların plakasını sorgulatarak bizim kimliklerimizi öğrenebilirler. Aynı zamanda FITAS denilen uygulamayı kullanıyoruz. Bu uygulamayı girişi sadece biz yapabiliyoruz. Yani tanımlı kişiler yapabiliyor. Herkes bu uygulamayı açamaz. O yüzden de yine dediğim gibi bunlara bakarak anlayabilirler.